Hayır.
Sen burayı
Sürpriz misafirimize.
Başka bir misafirimiz daha var.
Ben ev
A!
Sürpriz misafir.
sahibiyim.
Şimdi mi? A!
Ben ev sahibiyim.
Patron çıldırdı.
<laughs> Patron çıldırdı, yayını bastı.
Evet.
<chuckles>
<laughs>
Patron geldi.
Yayını bastı. <chuckles> Hoş geldiniz Ersin.
Bence patron geldiyse, patron bu saatte geldiyse boşa gelmemiş.
Bir şey vardır. Evet.
Kesin bir şey vardır.
Sen öyle diyorsan kesin vardır Gökhan'cığım.
Evet, Ersin Bey'i ben bir tanıtmak isterim.
Evet.
Hipodrom.com'un genel müdürü kendisi, sağ olsun. Bizim patronumuz <laughs> ayrıca patronluk da yapmıyor. Yani daha patronluğunu görmedik. Sağ olsun bize bir dost, bir arkadaş gibi çok sıcak bir şekilde davranıyor en başından beri. Şimdi sözü ona bırakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Padok TV ailesine de selamlar, saygılar. <clears throat> Yüzlerce kişi bu saatte zaman ayırıp destek verdiniz. Teşekkürler. Biz de istatistiksel anlamda bu kadar derin analizler paylaşan bir programa sponsor olmaktan en başından beri gurur duyuyoruz. Zaten yani 500 kişi var galiba hatta. Herkesi bu saatte uyku yerine bu yayını izleten bir içerik zaten herhalde eşi benzeri yoktur diye düşünüyorum yarışsever anlamında. Bir iki şey eklemek istiyorum. Serkan Hocam merhaba, Gökhan merhaba, Esen merhaba, Hakan merhaba. Güzel haberler var. Herkes hayatında bazı değişiklikler var. Esen'in yeni programı başladı. Tebrikler, gayet iyi gidiyor. Her gün öğlen
Hipodrom.com sponsorluğunda Tay TV'deyiz. <chuckles>
izliyoruz. Evet, gayet iyi. Hakan'ı da bir tebrik edeyim. Bugün Antalya altılısını tutturdu.
Eyvallah.
Gayet iyi gidiyor. Tebrik ederiz. Yarınki yarış için de heyecanımız yüksek. Gazi yaklaştıkça heyecanımız artıyor. Çim koşularını da özlemiştik. Bakalım yarın bu zamana kadar hem kumda hem de sentetik pistte başarısını gösteren atlar yarın ne yapacak biz de merak ediyoruz. Bazı yorumları okudum. Şimdi Hipodrom.com bildiğiniz gibi yaklaşık bir aydan uzun bir süredir birçok üye aldık sistemimizde, şu anda hepsiyle ilerliyoruz. Ama yarışseverlerin alıştığı kuralları değiştiren bir sistem olduk. Bugün de affınıza sığınarak yorumlara da cevap vermiş olalım. Görüyorum hani bazı sorular soruyorsunuz, 20 kişilik bir hediye dağıtımı oluyor. Bir kuralı da burada bozalım diyorum. Üye numarasını paylaşan herkese bu ödül geçerli olsun.
Oh, maşallah. <laughs> Yani
Wow, süper.
Patron çıldırdı'yı çok erken söylemişim.
Bravo. İşte bu.
evet. O zaman şöyle mi diyoruz patron? Yani hipodrom.com üyesi olup buraya üye numarasını yazan herkese vereceğiz. Sorgu suali yok. Doğru mu?
Sorgu sual olmasın diyorum ben. Kuralı bozalım diyorum.
Olmasın. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Çok bonkörsünüz. Şöyle yapalım o zaman. Yine o okunmuyor ya hani başına sonuna birer harf koyalım ya da padok diye yazıp paylaşan, buraya yazan herkese verelim o hipodrom puanı. Teşekkür ediyoruz sana.
Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz Ersin Bey, çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ersin Bey, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.